Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi sonunda uzun zamandır, uzun bir aradan sonra sizden gelenlerle karşınızdayım. Ve bugünkü videomuz, beni sosyal medyadan takip edenler çok iyi biliyor ki sizlere dedim ki ilk buluşmada yaptığınız kombinler ve sonucu nedir? Yani o kombine değecek, hani ne oldu anladın mı? O kombine değecek bir şey oldu mu hayatınızda diye sizlere sordum. Allah'ım yarabbim, yani yani hem kombinlerinizi at, ay çenem. <laughs> Hem kombinlerinizi attınız hem de sonucu yazdınız. Yani bu kombinimin sonucu budur falan diye yazdınız. Sizlerle bunlara bakacağız. Bakalım nasıl kombin yapmışsınız ilk buluşmalarınızda ya da özel bir buluşma, özel bir buluşma anında ve sonucu ne olmuş, o gün neler yaşanmış, bunlara bakacağız hep birlikte. Lafı uzatmadan bu tarz videoların, yani sizden gelenler serisinin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki bu tarz serilerden haberdar olup e, katılmak için de tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de unutmayın lütfen. Hazırsanız tık diye geçelim hadi. Şimdi ilk fotoğraf, ilk kombin ve <laughs> sonucunda hayatında neler olmuş onu anlatan bir fotoğrafla başlayalım. Bu kombinlerinizi de eleştireceğim bu arada. Ciddi bir moda tasarım okumuş bir insan olaraktan kombinlerinizi de tabii ki eleştireceğim. Yani kusura bakmayın. <laughs> Hadi. Hadi artık geçelim videoya. Şimdi birinci kombinimiz. Ben bu kombini beğendim ya. Gerçekten ilk buluşma için çok klas bir kombin. Yani saçları güzel, parlak duruyor. Hani özenilmiş dış görünüşü, işte montudur, çantası. Her şeyi ton sür ton ve inanılmaz mükemmel bir kombin. Bakalım e, <laughs> o domuz bu kombine ne kadar değmiş? Şimdi ona bakalım. Yeni yıl gününde buluştuk. Yeni yıla beraber girdik. Wow. Bak abla biz buluştuk. Bir ben bunu uzaktan görüyorum. Eşofmanla gelmiş. Tüh, yazık. <laughs> Ben yeni kıyafetler bile aldım. O gün için arkadaşım geldi. Makyaj, saç yaptık, bukleler. Bir gittim siyah eşofman giymiş ve hesabı ben ödedim. <laughs> Düşün abla, ikimizin de ilk aşkı falan, ilk buluşma hatta. Biz önce bir mekana gidip çay içip sonra oradan çıkıp yemek yedik. Ve hesap bana kaldı, ben ödedim. İşte utanıyoruz falan, daha bilmiyoruz, tecrübe yok ama abla şimdi sevgiliyiz, hala gelen ay bir yılımız oluyor on üçü. Aa! Kız ilk buluşma, <laughs> ilk buluşmada bak biz kızlar böyleyiz, anladın mı? Hani ben bu zamana kadar kimseye makyajımı yaptırmadım ama makyaj yap- yaptığım çok oldu yani arkadaşlarım falan ilk buluşmaya gidecek işte Dışarı çıkacak falan filan. Biz böyleyiz. Saçı yaparız, makyajı yaparız, kuaför oluruz. Yeri gelir yakın arkadaşımızın kuaförü oluruz, makyajı oluruz. Ama isteriz ki tabii ki gittiği domuz da buna değsin isteriz. Yok işte hesabı ben ödedim şöyle. Hani sen şunu ödedin ben bunu ödeyeyim falan diye hani bir şey olur, anladın mı? Hani bu iki taraf için de geçerli. Aa, sen bunu hani ısmarladın, ben de sana bunu ısmarlayayım o zaman falan diye hani bir tatlı şey olur. Yani hesap ödetmek çok da önemli değil tabii ki ama hani bu birazcık paslaşılmış olmalı. Seni çok beğendim aşkım. Bak en azından değmiş. Doğru anladım değil mi? Bilmiyorum ama abla şimdi sevgiliyiz hala, gelen ay bir yılımız oluyor on üçü demiş. İnşallah nice nice yıllarınız olur aşkım. En azından arkadaşının sana makyaj yaptığına, saç yaptığına e, değmiş ya da kıyafet alış bakar mı kız kıyafet alışverişi yapmış, anladın mı? <laughs> Çok iyi. En azından değmiş yani, öyle düşün. Şu an bir yılınız oluyor. İnşallah seni mutlu ediyordur aşkım. Canım benim yani biz bu kadar özeniyoruz. Size rica ediyorum bir eşofmanla gelmeyi verin. Yani ilk buluşmalarda. Şimdi ilk de kombinimiz kombinini atmış böyle hanım hanımcık mini minnoş. Ee, ben kotlarda yani denimlerde birazcık ton sür ton seviyorum. Yani tona ton seviyorum. Ama yine de çok şıksın aşkım. Çok şıksın bebeğim. Asla kırılmanı gücenmeni istemiyorum. Seni kocaman öpüyorum. Bakalım böyle mini minnoş bir kızımızın ilk buluşması nasıl geçmiş? Çantam yırtılmıştı. Giydiğim ayakkabı ayağıma yara yapmıştı ve çok zor <laughs> yürümüştüm. Bunu bir şey söyleyeyim mi? Bu, bunu gerçekten yaşayan bilir. Yani şu ayakkabının ayağa vurma olayı. Böyle hani gülemiyorsun, <laughs> anladın mı? Hani o an komik bir şey dönüyor ama sen böylesin. Hani derin derin nefesler alıyorsun, böyle bir sinirleniyorsun, diyorsun Allah'ım ne oluyor şimdi? Ben mutlu olamıyorum, <laughs> gülemiyorum. O yüzden gerçekten ilk buluşmada ne olursunuz rahat ayakkabı tercih edin. <laughs> Allah bilir bu kız da var ya yeni bir ayakkabı almıştır, o yüzden ayağına vurmuştur. Yani inanırım. Vallahi billahi inanırım. Bir de çantam yırtıldı. Yani gerçekten hani şey var ya. <laughs> Allah'ım yanlış kişiyse beni uyar falan diyor. Hala böyle çantası yırtılıyor, ayakkabısı ayağına vuruyor. Git evine dinlen falan. Hala diyor hayır o benim için doğru kişi. <laughs> Ama işte gelin görün ki Allah bir taraftan sizi uyarıyor da olabilir. Bunlar belki bir uyarının sinyalleridir. Ha, ne dersin? <laughs> Evet, kombinini atmış. Kombinini çok beğendim ama eteğim bana biraz bir tık mini geldi. Ama çok güzel bir etekmiş bu arada. Tonlamana bayıldım. Saç rengine bayıldım. Yani bayıldım da bayıldım. Mükemmelsin aşkım. Tabii ki benim gibi birinden gözlerini alamadı. <laughs> Bence de. Saatlerce baktı. O soğukta onun bakışıyla ısınmıştım. İlk sarılma, uf, maziye göçtüm. Bir iki hafta mesaj, buluşma falan, sonra da beni artı on sekiz şey için kullanmak istedi. Ben de hayır deyince ayrıldı. Şimdi sevgilisi var. Uzun bir ilişkiydi bu arada. Bu kıyafetime bayılmıştı. Ben de bayılmayacak biri değilim yani. <laughs> Aşkım bir şey söyleyeyim. Ya böyle oldun ya. Vallahi billahi bu kadar özgüvenli olun. Allah peygamber aşkına. Vallahi bu kadar ne olursunuz özgüvenli olun. Bayılıyorum bu kadar. Mükemmelim, benden gözlerini alamadı yani, haklı. Ben bile alamadım. Kız gözümü senden, seni gidi seni, seni gidi seni. Ee, canım yani hakkında hayırlısı. <laughs> Hakkında hayırlısı buymuş demek ki. Yani sonuç olarak çok güzel bir kombinim var. Mükemmel bir kombinim var. Bayıldık. Şöyle düşün. Çok güzel bir kızsın. Yani sana daha bayılan çok kişi olacak ama inşallah domuz olmayacak. Ya bir de artı on sekiz şeyler için kullanmak istemek falan filan. Yani böyle birine zaten yol verin, anladın mı? Bu domuzdur. Domuzsa da güle güle domuz. Güle güle. Yani hayatımda iyi ki çıktın. Teşekkür ederim hayatımdan çıktığın için. <laughs> Bir diğer kombinimiz. Buna gerçekten bayıldım dostum. Bayıldım dostum. Çok güzel bir kombin. Gerçekten perfect bir kombin. Çok güzel. Pantolonuna bayıldım. Bana linkini at hemen. <laughs> Üstündekine de bayıldım. Evet, bakalım böyle mükemmel, perfect birinin buluşması nasıl geçmiş? Bu şekilde uzun zaman sonra barışma sorunları çözmek için buluşmaydı. Ha. İyi geçti ama ikimiz de hala birbirimize değer veriyoruz. Ama korktuğumuz şeyler de olduğu için sürekli bir suçlama vardı ortada. Bu yüzden beni hayatında istemediğini söyledi en son. Ben de canın sağ olsun deyip bir saniye bile durma, durmayıp gittim. Bu kızımızın ilk buluşması değil bu. Bu şey yapmış. E, hazırlanmış, süslenmiş, barışmaya, <laughs> barışmaya gitmiş, anladın mı? Barışmaya gidince de kafam kopuyordu. Öyle bir attım ki şuraya. Ee, bazı şeyler suçlanmış, karşılıklı suçlanmış, halledilmemiş, olmamış ama e, yani belki de hayırlısı böyleydi aşkım. Çok güzel bir kombin yapmışsın bu arada. Bayıldım sana. Diliyorum ki hak eden insanlara aynı kombin yaparsın ve diliyorum ki bu arada e, gerçekten diliyorum ki hak edene kombin yapın, hak ettiğiniz karşınıza çıksın. Yani gerçekten sizin de kalbinizin güzel olması gerekiyor. Ay sözümü meclisten dışarı şimdi şey yapmayın da ne alaka falan demeyin. Bunu söylememin sebebi e, geçenlerde Bakırköy'de, e, belki kendisini hatırlar şu anda, hatırlarsan hatırladım yaz. <laughs> Bir takipçimle karşılaştım. Kim olduğunu söylemeyeceğim asla. Hani kız geldi böyle yanıma, işte sarıldık, fotoğraf çektik falan, konuştuk. İşte eski sevgilimle buluşmaya gidiyorum deyince ben de yani böyle yaptım. Kız sen beni hiç mi izlemiyorsun falan gibisinden bir şey söyledim. O da böyle yaptı. Aldattım ama ben dedi böyle. Dedim yani sen benim pıtırcığım nasıl olabilirsin? Kendisine de mesela benim takipçim nasıl olabilirsin falan filan. Yani demek istediğim şey, ben o an şunu düşündüm aslında. İşte haklı, haksız Zı bilmeden bir dinlemek gerekiyor, anlamak gerekiyor. Hani beni suçladı falan diyorsun ama neden seni suçladı bilmiyorum. Bak artık çok objektif yaklaşabiliyorum konulara. Ama diliyorum ki pıtırcığım çok temiz şeyler vardır bunun altında. O yüzden seni istemediğini söylemiştir diye ümit ediyorum. Mükemmelsin. Evet, kombinimiz bu. Kız kombinin gözükmüyor. Sivit bir de kot galiba altındaki. Tamam. Olumlu geçti Gizoş. dört haftadır sevgiliyiz. Uuu, sonunda güzel bir haber. <laughs> Gerçi ilk baştaki de çok güzel bir haberdi. Bu da çok güzel bir haber. Neyse, sonunda böyle güzel haberler almak e, beni onurlandırıyor, mutlu ediyor. E, pıtırcıkların mutlu olması beni de mutlu ediyor tabii ki. Diliyorum ki çok mutlu olursun. Nice nice dört haftalarınız olsun aşkım. Öptüm seni. Kombinini atmış. Bu kombin bana çok iddialı geldi. İlk buluşma için bana biraz iddialı geldi arkadaşlar. Hani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Güzel. Kötü değil. Ama çok iddialı. İşte etek, deri kemerler falan filan böyle. Ne bileyim, çok aşırı iddialı geldi. Ama tam olarak first date denilemezmiş. Yani günlük çıktığı bir kıyafet. O zaman bir şey demiyorum. Çok güzel. Ben ve kız arkadaşım, bir erkek arkadaşım ve onun arkadaşı buluştuk. Arkadaşımın arkadaşı ile o gün tanıştık. O gün benden hoşlanmış. Bunu daha sonradan belirtti. O gün haftaya bir gün daha ayarlayıp birlikte içtik vesaire. Sonra çıkmaya başladık. Bu kombinle tavladım <laughs> diyebiliriz. <laughs> Ya tavlamış. Aşkım bu senin de bu kombinle gerçekten beni de tavladın şu an. <laughs> Çok güzel, bayıldım. Gerçekten kemerine falan bayıldım. Sen de bana kemerinin linkini al. <laughs> Bana tek tek link atın hepiniz. Evet, şimdi gelelim bir diğer kombinimize. Bakalım buna. Şimdi bu güzel. Hoş. Sarı tokanı anlamadım. Galiba saçını arada <laughs> toplamak için almışsın. Ee, onun dışında yani beğendim. Güzel. Yine iddialı bir kombin. İlk buluşmamıza bu kombinle gittim. Çünkü göl kenarında yürüyecektik. Wow. Ertesi gün içinde evine çağırdı. Gidip fal baktım ve sevgili olduk ama ayrıldık. Eski manitasıyla barışmış domuz. <laughs> Aşkım, şimdi sana şöyle söyleyeyim bebeğim, bir tane pıtırcığım. İlk buluşmadan sonra da hemen sizi evine davet eden biri varsa karşınıza, istediğiniz kadar samimiyet kurun ilk buluşmanızda. Yani size böyle güzel, olumlu şeyler söylesin ya da kendine domuz değilmiş gibi göstersin, perfectmiş gibi göstersin. Ee, hiç fark etmez. Öyle bir şey istiyorsa zaten anlayın ki çok hani şey gözüyle bakmıyor size, anladın mı? Hani bunu şey olarak algılamayın bu arada. Hani sonuç olarak evine gittim, fal baktım, bir şey yapmadım ama yine de doğru değil bana göre. Yani bu böyledir zaten. Hemen sizi evine çağırıyorsa isterse gel e, yemek yap demiş. Anladın mı yani? Bu, bu kadar samimiyete gerek yok hemen ilk buluşmalardan sonra. Hele ki ilk buluşmalara da gidiyorsanız vallahi de size pıtırcıklıktan men ederim, rezil ederim, rüsva ederim. Sakın ha, sakın.
Minik kuşum olsun. <laughs> Olsun, başka baharlara, başka göl kenarında yürüyüşlere inşallah. Evet, buna bu arada bu benim gerçekten favori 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 kombinlerimden biri oldu. Bayıldım buna. Hatta böyle çok dikkatli baktım bu gerçek mi diye. Çok güzel değil mi? Ay ben bayıldım bu kombini. Siz hangi kombini daha çok beğendiniz yazın onu. Tam ilk buluşma kombini. Aşırı minimal, aşırı şık, aşırı sade ve bir o kadar da uyumlu. Mükemmel. Sonuç istediğim gibi gitmedi. Allah kahrı bela yani. Ve de akrep erkeğine aşık oldum. Help me please. <laughs> Yani aşkım şunu anlamadım. Onunla iyi gitmedi. Şu an ben akrep erkeğine aşık oldun. Yoksa o zaman o akrep erkeğiydi de olmadı mı yani? Anlamadım da neyse onu aydınlat. Ee, aşkım bu kombinle bile olmuyorsa, ciddi söylüyorum, bu, bu güzellikle, bu duruşla, bu endamla olmuyorsa demek ki senin gerçekten Gizem Dağ taktikleri izlemen gerekiyor. Nasıl davranman gerektiği, nasıl konuşman gerektiği, bunlarla alakalı bir sürü videom var YouTube kanalında. Aşkım bak, izle, nasıl davran. Yani demek ki bir şey olmamış, anladın mı? Ama tabii ki karşı tarafta da hata olabilir ama yine de taktikleri ihmal etmiyoruz Pıtırcığım. Çünkü sen çok güzelsin. Bayıldım senin kombinine. Bu arada lütfen pantolonun linkini <laughs> Pantolonun linkine at bana, bayıldım yani. Çantan da çok güzel. Ay için üstündeki de hangi birini söyleyeceğimi şaşırdım. Saçların da çok güzel. Bir diğer kombinimiz. Evet, biraz aynanın kirlilik azizliğine uğramış olsak da e, bakıyorum. Gayet şık, gayet sade. Kuzenimin arkadaşıydı. Hep beraber geziyorduk. Bana kısmetimizi kapatma deyip yanımda karı kız kesmişti ama hala bakışıyorduk. <laughs> Allah, Allah kahretsin bela ya Rabbim, Allah'ım. Kısmetimi kapatıyorsun deyip yanında karı kız kesen bir insanla niye kesişiyorsun, niye bakışıyorsun? Aa, bak o domuz. Domuzun böyle önünde halay dırırın dın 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 diye çekeni, anladın bebeği pıtırcığım annem. O yüzden yani böyle insanlara rica ediyorum ki yani ne olursunuz uzak durun ya. Uzak durun Allah'ım. Lütfen olmaz bebeğim pıtırcığım annem. Hayır bundan olmaz. Bu domuzdan olmaz. No, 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 no. Hayır. Ay bu nasıl bir saygısızlık. Evet bir diğeri. Bu kız bana video atmıştı böyle. Keşke videosunu alsaydım ama. Ne böyle bir şeydi böyle üstündekilerde gayet şıktı. Ben çok beğendim bu arada. Yüzün çok güzel. Tam bir Asyalı suratım var. Aşırı çekici bir suratım var. Bakalım ilk buluşman nasılmış? Ayrılma kararı almıştı. <laughs> İlk buluşmada ayrılma kararı. Bu şey bu arada ilk buluşma değil yani. Eski sevgilisiyle görüşme bir buluşması, ayrılma kararı almış pıtırcığımız. Yani bu güzellikle de ayrılma kararı almayacaksam neden güzelim yani, değil mi? Mükemmelim. Ayrılma kararı almaya giderken de mükemmel olmam gerekiyor. Bu resmen bu kız bunu uygulamış ve mükemmel bir şey. Ayrılırken de ilk buluşmaya gider gibi güzel giyinmenizi, mükemmel, perfect olmanızı istiyorum.
İlk buluşmada gelirsen bak ben böyleyim, gidersen de ben böyleyim ama sen beni kaybettin. Güle güle, hadi domboslaş. Bir diğer kombinimiz, bunu da çok beğendim bu arada. Çok şık ve minimal duruyor. Bence işte kemer birazcık e, ya da çantanın zincir birazcık şey yapmış olayı ama genel olarak uyumlu. Bakalım ilk buluşmada bana taş gibi hatunmuşsun, aşık olmakla doğru bir karar <laughs> vermişim dedi. Şimdi bu <laughs> bu cümleden Allah aşkına, Allah aşkınıza e, sizlere söylüyorum. Ne anladınız mesela senin gibi tabii, tabii ki öyle bir taş hatun bulmuşsun, otur aşık ol zaten. Bütün pıtırcıkları, bütün kombinleri için geçerli. Hepsi için geçerli. Ama benim anlayamadığım şey şu. E, taş gibi hatun, yani çok güzel bir karar vermiş ve ilk buluşmada bunu hani idrak ilk buluşmada aşık olmak, e, iyi ki aşık olmuş olsan. <laughs> Yani şey çıkarıyorum. İlk buluşmada sana aşık olmuş ve hala sana aşık ve çok doğru bir karar verdiğini düşünüyorum. Ben bunu anladım. Siz ne anlıyorsanız vallahi yazın aşağı yoruma. Ben böyle anladım kardeşim. Sen de çok güzelsin. İnşallah kaderiniz, bahtınız da en az sizin kadar güzel olur aşklarım, pıtırcıklarım. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fotoğraf attığınız için, katıldığınız için çok teşekkür ederim aşklarım, pıtırcıklarım. Sizi çok seviyorum. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu tarz serilere katılmak için oradan bildirip oradan istiyorum. Yani YouTube'dan falan değil. Tamamen Instagram'dan istiyorum. Haberiniz olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.